Merhaba herkese, Acemi Anne kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizinle yine değişik bir şey paylaşmak istiyorum. Deniz olmadan önce, hamileyken, hatta hamile de kalmadan önce çocuğum olduğunda asla yapmam dediğim şeyler vardı. Bunlar neydi? Bunları hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle asla ve asla kundak yapmam diyordum. O ne ya, ne kadar demode, kundak da neymiş, artık modern hayatta kundak mı kalmış diyordum. Diğer dediğim şey de asla sallayarak uyutmayacağım. Yatıracağım yatağına, kendi kendine uyusun. Hele ayakta sallamak, kucakta sallamak, böyle şeyler asla olmayacak benim çocuğumda diyordum. Emerek uyumak, memede uyuyakalmak, bunlar hayal, asla böyle bir şey yapmayacağım diyordum. Yemeğe başladığı zaman önüne yemeği koyacağım, kendi kendine yesin. İster yesin, ister yemesin. Aç kalınca elbette yiyecek. Ya bebeğim de olsun da dünyanın en güzel şeyi, uykusuz kalmakta ne var? Birkaç gece uykusuz kalırım, ağlar eder, ne olacak ki? Hani uykusuzluğa insan dayanır elbette. Oğlum tamam geliyorum, bir dakika anneciğim. Dur anneciğim geliyorum. Benim bebeğim olduğunda da gayet düzgün giyineceğim, bakımlı olacağım, kendimi asla ihmal etmeyeceğim. Diyordum ama hayaller ve gerçekler. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.